Arkadaşlar herkese merhabalar. Prizma bu ara çok fazla sorulan hisse senetlerinden bir tanesi. Hissede çok güzel bir trend yaşandı. Şu bölge önemli bir bölgeydi aylıklarda. Buraya da koordinat olarak vereyim. 9.32 ile 11.11 arası. Şimdi bu bölge kırıldıktan sonra arkadaşlar bakın şunlar aylık mumlar. Şu harekete şuradan başlıyor diyelim. Yani şuradan başlıyor diyelim. Bakın 2023 Mart'la Temmuz 2023 arasında %323'lük kuvvetli bir trend yaşanmış. Şimdi burada yapılması gereken iki tane şey vardı. Bir, hani burada bu kırılımı görüp bakın burada bu kırılımı görüp şuraya bir formasyon hedefi, bakın şu bölgeye bir formasyon hedefi konulabilirdi. Burada formasyon hedefi bize öğretilen teknik analiz eğitimlerinin 15.68'de ne oluyordu? Tamamlanıyordu. Fakat burada arkadaşlar bakın yani artık 17-18'in üzerinde biraz trendi sorgulamak gerekiyor. Şimdi şuradan şuraya kadar bakın bu bir aylık trend. Zaten burada bir uptrend yaşanıyor. Hani bu bir downtrend değil. Burada bir uptrend yaşanıyor. Yani 17-18'lerin üzerinde biraz sorgulamak gerekiyor. Yani bu şirket ne yapıyor? Neden bu kadar yüksek? Türkiye'de bir enflasyon var. Amerikan doları artıyor. Şimdi ihracat yapıyordur. İşte ürün girim maliyeti, yani ithalat maliyeti yoktur. Yurt dışında çok iyi bir iş almıştır. Veya kansere tedavi bulmuştur. Fakat bizim millet sorgulamıyor arkadaşlar. Ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın ben de borsaya ilk girdiğim dönemlerde aynısını yapıyordum. Şuradan alıyor, 12'den alıyor, 12.76'dan satıyor. Ondan sonra bakıyor bu gidiyor, üzülüyor. İşte şuradan bir düzeltme görüyor. 13.45'te alıyor, 14.15'te satıyor bakın. 15.49'da alıyor, 16.18'de satıyor. Yukarı gidiyor, 17.76'da alıyor, bir tavan yakalıyor. Burada bir düzeltme görüyor, %8 alıyor. Şimdi bakın. Ondan sonra bir dönem başka tahtalarla uğraşıyor. Kendi yaptığım işleri anlatıyorum arkadaşlar borsaya ilk başladığım zaman. 19.75'te alıyor, 20.94'te satıyor. 22.96'da alıyor, 23.10'da satıyor. Ondan sonra bakın şurada bir düzeltme geliyor. Zaten aşağıda aldığı her şeyi veriyor. Bakın şurada bir düzeltme geliyor. Zaten bir kere aşağıda aldığı her şeyi veriyor. Burada stop mu top da oluyor. Ondan sonra bak buradan bir yukarıya gidiyor. Aşağıda aldıklarına verdi ya. Şuralarda bir yerde diyor ki bu gidiyor. Hani bu gidiyor artık. İşte o arada da Telegram'a giriyor. 100 liralar konuşuluyor. Twitter'a giriyor. İşte 100-150 liralar konuşuluyor. Bilançolar, güzel haberler, kıllar, tüyler, yünler. Ulan diyor ben diyor şurada diyor satmakla hata yaptım. Artık ben diyor burada diyor parayı bulacağım. Daha önce örnekleri de var biliyorsunuz borsa tarafında giriyor.
Ne var ne yok yatıranlar da oluyor. Daha temkinli hareket edenler de oluyor arkadaşlar. Yukarıya doğru gidiyor. Bu sefer kar almamaya başlıyor. Veya şuralardan trene biniyor. Şuralardan trene biniyor. Arkadaş fiyatlar, piyasa her zaman ne yapıyor? Yaptığını yapıyor. Bakın. Şuradan şuraya aşağı yukarı kaç günlük düşüş? Bugünle beraber 1, 2, 3, 4 günde. Bakın arkadaşlar %28. Aşağıda zaten %28 bu adam kazanamadı. Niye biliyor musunuz? Kimse trend takip etmiyor arkadaşlar. Kimse bakın buradaki aşırılıkları görmüyor. Yani şimdi açık söyleyeceğim. Benim elimde burada hisse senedi olsa ben şuradaki kırılımda mal alsam, bak şuradaki kırılımda mal alsam, benim vereceğim yer arkadaşlar bakın benim vereceğim yer hiç bu hani yalansız hilafsız 15.55'lerde burada alırım. Baktım yukarıya doğru kuvvetli bir momentum var. Nerede girdim? Şu kırılımda girdim. 11.65'te girdim işte. Ne kadar mal aldım? 100 bin liralık mal aldım. Ne kadar kar ettim? 4 lira işte atıyorum 40 bin lira 30 bin lira bir karım var. İşte şeyden ortalaması ana paramı çekerim. Karla da maksimum gideceğim yer 18-19 lira kadar bunu burada götürürüm arkadaşlar. Taşıyan taşıyor arkadaşlar. Valla taşıyan taşıyor. Gerçekten de iyi para kazanan insanlar oldu. Yani o konuda ben bir şey diyemiyorum. Şimdi konuyu ilk başta şöyle bir anlatma gereği duydum. Umuyorum yani bu hatalar daha fazla tekrarlanmaz. Dediğim gibi arkadaşlar bakın şuradaki aşırılığa bir anlam bulmak zorundasınız. Ya enflasyon ya dolar ya farklı bir şey. Ya bu adam işte kansere tedavi buldu. iPhone 14'ten 15 neyse işte piyasada ne var bilmiyorum. Ondan daha iyi bir cihaz buldu. Yoksa diyeceksin kardeşim burada bir aşırılık var. Aşırılık varken de artık yani bir yerde sattıysan da Allah bereket versin deyip alan hayrını görsün, benden alan da kazansın. Bunlar iyi şeylerdir. Biraz öyle bakmak gerekiyor. Şimdi temel analiz verilerine geçtiğimiz zaman Prizma, Pres, Matbaacılık, Yayıncılık, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hisse fiyatı 27.42, hisse başına kar 79 kuruş, piyasa değeri, ödenmiş sermaye, net borç ve firma değeri. Benim burada dikkatimi çeken net borç oldu. Net borç firma değerine göre gerçekten uygun gözüküyor. Fiyat kazanç oranı arkadaşlar kağıt ve kağıt basım ürünleri basımda 16.79, imalat sanayinde 13.37, prizmada 34.89. Piyasa değeri, defter değeri, sektör ortalaması 5.89, prizmada 5.58. Mesela şu bölgelerde bakın şu bölgelerde gerçekten piyasa değeri, defter değeri şirketin uygunmuş. İmalatta da 3.61. PEG rasyo oranına geçtiğimiz zaman PEG'i arkadaşlar 0.62. PEG fiyat kazanç oranına farklı bir bakış açısı getirir. Çoğu insan artık FK'dan çok PEG'e bakıyor. Ben bir şirkette rally istiyorsam PEG rasyosunun düşük, fiyat kazanç oranında biraz sektör ortalamasının üstünde olmasını istiyordum. Zaten FK burada sektör ortalamasının üzerindeymiş. PEG düşükmüş. Şu anda PEG de biraz yükselmiş.
Şimdi Fire genel skor 5 üzerinden 2.86 vermiş. Büyüme 5 üzerinden 5 çok olumlu. Karlılık 5 üzerinden 1.90. Kaldıraç 5 üzerinden 3.95. Likidite 5 üzerinden 1.45 ve verimlilik 5 üzerinden 2. Bunları tek tek okumuyorum. Elinde tutan arkadaşlar burada videoyu durdurup faaliyet raporlarıyla bunu karşılaştırabilirler. Burada en azından neden bu kadar şey olduğunu, yani şirkette kuvvetli bir trendin olduğuna bakmak açısından da faydalı olabilir. Halka açıklık oranı %71.86. Arkadaşlar burası maalesef berbat. Benim bir şirkette görmek istemediğim bir şey varsa yani bu %60 %65'in üzerine halka açıklık oranı, buraya kesinlikle bir mim koymak gerekiyor. Halka açıklık oranı sektör ortalaması. Benim için hiç uygun bir firma değil yani. Çeyreklik satışlarına bakalım. 12 milyon 100 milyon birinci çeyrekler. 2022 5 milyon 200 milyon. 2023 birinci çeyrek 13 milyon 700 milyon. Şimdi arkadaşlar bakın, akıllı bir adam şunu yapıyor. Kardeşim bu 2021 birinci çeyrekte 12 milyon 100 milyon satış yaptı. 2022 ikinci çeyrekte 5 milyon 200 bin lira. Üçüncü çeyrekte 13 milyon 200 bin lira. Ya Türkiye'de hadi yaşadığımız enflasyon %100. Burada 12 milyon yaptıysa şurada 20 milyon, şurada en az 30-35 milyon bir satış görmüyorsanız burada bir sıkıntı var. Yıllık trendlerde bakın %163.88 yıllıklar daha uygun mesela. Satışlar ama arkadaşlar yani böyle hani 2022, 2023 bakın yani çok böyle şeyi yok. Hani matbaacılık biliyorsunuz şu anda Türkiye'de tercih edilen bir sektör. Tam ne iş yapıyor onu da bilmiyorum ama yani bilmiyorum. Şurada satışların enflasyon oranında ben artmasını beklerdim mesela. Şurası hadi 10 milyon oldu. Şurası 18 milyon olsun. Şurası da 20 milyon olsun. Çeyreklik esas faaliyet kar trendi eksi %127.46. Arkadaşlar buna diyecek bir şey yok. Yıllık trendde de %12.74'lük bir artış var. Zaten şey kendini belli ediyor. Bakın 2021 birinci çeyrek 2 milyon 681. 2022 birinci çeyrek eksi 680 bin. 2023 birinci çeyrekte 593 bin lira. Çeyreklik net kar trendi. Burayla ben çok fazla ilgilenmiyorum. Fakat şurada bakın işte 2022 dördüncü çeyrekte iyi bir şey gelmiş. Piyasada zaten şey yapmış. Hani hurala gürele herhalde şuradaki diğer verilere bakmadan buradan hareket etmişler. Şurada satış gelirlerine bakalım mesela. Satış gelirleri. Şurada güzel bir ivme olmuş arkadaşlar. Şu anda düşüş içerisinde. Brüt kar toparlıyor. Esas faaliyet karı. Arkadaşlar bakın 2021 3'ten beri esas faaliyet karı düşüyor. Burası benim için olumsuz. FAVÖK. FAVÖK de arkadaşlar şu anda bir yatay seyir içerisinde devam ediyor. Rasyolara geçtiğimiz zaman DuPont'a bakacağım. DuPont öz kaynak getirisi sektör ortalamasının arkadaşlar neredeyse yarısı kadar. Karlılık sektör ortalamasının çok altında. Verimlilik de arkadaşlar yani sektör ortalamasının altında. Finansallarda bir de bilanço kısmına bakalım. Yani şurada net borç kısmı olumlu duruyor yani. Hani çok böyle şey bir borcu yok şirketin. Aman aman bir borcu yok. Burası olumlu. Onun dışında öz kaynaklar. Arkadaşlar bakın. Öz kaynaklar kısmı 2021'de sabit kalmış. 2022'de sabit kalmış. Son çeyrekte 51 milyondan 118 milyona çıkmış. 2023 1'de de şu anda öz kaynaklarda arkadaşlar bir düşüş var. Yıllık trendde bir artış var. Şurayı fiyatlamış yani. Şurada bir aşırılık olmuş. İşte bilançoyla beraber şurada bir aşırılık olmuş. Teknik analiz kısmına geçtiğimiz zaman bakın arkadaşlar günlüklerde şunları kapatalım. Şurayı da kapatalım. Şurası bizim bakın birinci temas, ikinci temas, şuradaki uptrend bakın buradan sonra bir kopma olmuş arkadaşlar. Bakın buradan sonra bir kopma olmuş. Şu anda buradaki trend çizgisini test eder etmez ben bunu bilmiyorum. Fakat daha önce kırdığım işte kuvvetli şey bölgesi de yani arkadaşlar buna ben bir şey diyemiyorum. Yani inanılmaz yükselmiş bir hisse senedi. Yani şuradaki trendde eğer gelirse bakın şuradaki trende gelirse nasıl yukarıya doğru bir aşırılık oldu. Acaba aşağıya doğru bir aşırılık olur mu? O zaman bir piyasa değeri defter değerine bakıp belki bir hareket hani altında stop olmak şartıyla bakılabilir. Ama buna Türk lirası bazında değil de Amerikan doları bazında ben bir çizim yapmıştım bir ara. Bir de Amerikan doları bazında bakalım. Aynen. Şöyle yapalım. Hatta haftalık bakalım buna. Arkadaşlar bakın şu bizim haftalık grafiğimiz. Mesela bakın haftalıklarda ilginç bir şey göstereceğim size. Birinci temas, ikinci temas. Arkadaşlar görüyor musunuz? Döndüğü yer. Şurada ben bakmadım ama Twitter'da, Telegram'da şu bölgede neler konuşuldu az çok tahmin edebiliyorum. Çünkü benim kendi takipçi kitlemden de çok fazla alan insan var. Arkadaşlar zaten genelde bakın bir hisse senedi şu bölgelerde çok fazla dillendiriliyor. Buna dikkat edin. Bakın grafiklerde bu çizgileri çiziyorum. Trend çizgilerini niye çiziyorsun diye çok fazla sorun oluyor. Bakın. Birinci temas, ikinci temas ve arkadaşlar mesela şurayı almışım. Bakın şu bölgeyi almışım. Şunu kapatalım.
Birinci temas, ikinci temas, bakın buradan içeriye girdi arkadaşlar. Bakın şu anda buradan içeriye girdi. Buradan içeriye girdi. Ben nereye bakmalıyım? Aşağılarda neresi tutuyor? Bakın birinci temas, ikinci temas. Acaba buraya gelirse üçüncü temas olur mu? Mesela üçüncü temas olur mu? Veya bakın daha önce kırdığı Amerikan doları bazında kuvvetli şeyler var. Destek direnç noktaları var. Acaba buralarda bir üçüncü temas gelir mi gelmez mi? Yani bunlara bakmamız gerekiyor arkadaşlar ama yani yukarıda ne kadar mal verildi? Adamların maliyetine, halka açıklık oranı çok yüksek. Yani ben buna bir şey diyemem arkadaşlar. Bakın ben buna bir şey diyemem. Yani şuradaki şeyin içine girmesi şu an için dolar bazlı çok hoş olmadı arkadaşlar. Burası takip edilmesi gereken bir yer. Bilançolar vesaireler ortada. Onun dışında videonun altına talep, yorum gelirse yeni bir şeyler bakmaya çalışırız. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.